Malphite, Cingen. Sizce burada hangisi Silent King? Bir bakın. Garen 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 diyorsunuz da bence yüzde beş milyon Alistar'dır. Smite Ghost girmiş. Niye Ghost alıyor bu manyak jungle'a hiç bilmiyorum. Bakalım abi, bakalım bakalım bakalım. Silent King. Ben doğru bildim abi. Hemen nicklere bakıyoruz abi. Afrodit köpek öldüren şarap markasıyla tanınıyor. Psycho Jack. Arada i harfimiz var. God Crazy otuz bir. Hexakoncu. Bence bunlar premade abi. Ben bir şey su alıyorum abi. Bu maça kalp yürek dayanmaz. Evet. İkinci maçımızda Silent King Alistar ile sahalara döndü. Silent King A F K. Niye Garen dans ediyor? Cingen Malphite almış. Has siktir. Silent saldırırsın. Akali sağdan gelecek bak. Evet evet yaparsınız. Aha Ghost açtı Silent. Oo, Silent'a mükemmel dodge. Cingen Alistar report yazıyor. Eş report. <laughs> Çünkü eşler bana oluyor. Sen kimsin de basıyorsun beni. <laughs> Siktir ya. Abi ama şeyin Cingen yazdığı çok güzel ya. Eş report çünkü eşler bal oluyor. Flash vurdu, flash vurdu. Bu mal değilmiş, reportlamayın yazıyor ya. Bu mal değilmiş, reportlamayın yazıyor. <laughs> Oğlum Alistar. <laughs> Aha yardım ediyor. Akıllandı bu sefer, ward attı. Eşe iki vs bir atıyorlar abi botta. Bota, bota bir gank görür müyüz? Görürüz. Oha! Arkadan geldi. Alistar yürüsene. Ne yapıyorsun? Oynasana abi. Oğlum Türk polisi gibi ya. Olay bitiyor sonra geliyor. Ya. Silent golemlerle kavga ediyor abi. Bizde Silent Baba ile Cingen Baba var oğlum yaz. Aha Akali tanıdı bunları. Aha aha aha. Uf, ortaya açtı abi. Oo, oo mükemmel oynadı Silent. Silent mükemmel oynadı ya.
Onları sağamazsın.
Bir de gülüyor ya. Alistar reportline yazıyor. İki jungle item almış. Amına koyacağım ben buna hep diyorum. İyi oynayan kazanak boyuna bu her seferinde. İki jungle item mi almış?
Silent Gromp'la çıldırmacalar. Ben daha da bir şey demiyorum. Çok değişik bir çocuk ya. Çözemedim niye böyle bir şey yapıyor anlamadım ki bu çocuk. Aa botta gene olay döndü. Yeter artık Allah'ın belası o neydi? Allah'ım ona bir şeyler oluyor. Komutan Lugar. Göremiyorum efendim. Kör oldum. Kör oldum ya. Direkt alacaklar, direkt alacaklar. Go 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 go. Çalarsın, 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 çalarsın. Silent. Silent gir diğer taraftan. Allahu Akbar. Dostu aç. Silent. iki K canı var daha. Silent. Birini öldürdü. Silent çal onu. Ananı avradını Silent niye çalamadın? Level farkı var kardeş. Yapacak bir şey yok. Hadi be. Garen Türk polisi iki abi. Olay bitiyor geliyor. Malf kapattı. Malf kapattı. Ultisi var mı Malph'ın? Malf nereye attı gene ultiyi? Bir saniye. Malphite ulti atmış.
Al sana bir kaya.
Abi.
Nereye dayarsan daya.
Abi dalga geçiyor. Allah'ım. Ay kalbim sıkıştı bak. Bak bana bir şeyler oluyor Tayfun.
Kaya gibi.
Vay. Neden bunu yapan? Neden? Adam orada. R, R, R. Bak buraya R. Ne yapıyorsun oğlum sen? Siktir ya. Buna yeni bir kol lazım. Çocuk kolsuz. Abi nereye attı? Dalga geçiyor. Şaka yapıyor resmen ya. Bu ne yapıyor? Silent Smite'ını bekliyor. Lol aldı Silent.
Allahu Akbar!
Uuu, Wombo combo. Aman Allah'ım. Çok güzel oynadı lan. Ha burada mı? Ya bir de buradan kaçtı yani ha. Helal olsun abi. Malphite ulti. Malphite gene nereye attın abi ultiyi? Ha gene geliyor. Ultin yok ama bu sefer. Oo oo oo. Dostu açtı. Geniş aldı, geniş aldı, geniş aldı. Ne yapıyorsun lan? Cingenin baitledim manyak. Bizim çocuklar bitki basma özürlüsü. Mükemmel ulti, mükemmel ulti. Eş kapattı arkayı. Eş kapattı. Afrodit yedi T L şarap oyunu coşturuyor. Hadi oğlum. Kesersiniz. Aç köyü. Uf, uf, uf. Güzel, güzel, güzel. Tek attı bu. Bu tek attı. Hadi.
<laughs> Değil, çok değişik olaylar oluyor yine. Atla ultiyle buna. Stun'ı yedin ama ya. Malphite sen ne yapıyorsun? Cingen güzel oynuyor ya. Şerefsiz. Tamam, ultisi geliyor abi. <laughs> Adamın bence mouse'la bir sıkıntı var ya, dibine atıyor yanlışlıkla. Yanlışlıkla dibine atıyor bu adam. Silent Baba dolayacağım, sen de dola. Cingen Baba dola baba. Büyük hayranları çıktı oyunda. Zeki'nin İngilizcesi çok fena. Abi. <laughs> Bu ne abi? Sion Report Garen. Garen C N Sion C yirmi iki üç Turkish Children's English Plus. Ayrı benim İngilizcem temsili abi bu. Yok abi benimki bundan daha iyi. Silent Baba için taşıyorum yazdı Garen. Adamların yerinde diyor ben utandım bak. Bir şey olmaz canım ya. Onlar onlar bu salak. Türk müsün o yazıyor Akali'de. Bu skorlara bakalım. M F dört on yedi oynamış. Oha. M F demeyecek geç. Herhalde. M F bakar mısınız yazıyor. Akali'de bakma bot yazıyor. Bekleyin bekleyin. Malphite'la Silent. Aradığımız ikili gidiyor yürüyerek. Kim daha hızlı gidecek? Silent kim? Timpre. Tempre. Miss Fortune item bu idin abi. Bu Miss Fortune'un bu kaslı item bu idin abi. Abi bunlar premade. Premade bunlar galiba. Abi beni oyuna davet ediyorlar. Yapayım mı öyle bir şey? Yapayım mı? Ne ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Silent? Nice. Güzel oynadık. Kaç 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 kaç. Kaç oğlum. Kaç oğlum. Kaçarız ya. Botu hızlı mı bunun? Yok hızlı değil. Bize geliyorlar bize. Hasar güzel çıkartıyorum ha. Ananın. Beni nasıl çektin ya? Kritik vurdu lan. Verelim ya. Anla ki.
I'll be the roundabout. The words will make you out and out. I spend the day your way.